Kanalımdan herkese merhabalar. Sadakatsiz dizisinde gelecek bölümünde neler yaşanacak? Asya çok mutlu olsun diyenler videomu beğensin, sayımızı görmüş olalım. Asya her şeyi öğrendi ve zor durumda kalır. Derin ise Asya'ya karşı duyduklarını kullanacak. Asya çok zor günler geçirecek ve Asya'ya yardım edecek kişi ise Volkan olacaktır. Asya'nın hep arkasındadır. Derin ve Volkan ise ilerleyen bölümlerde boşanacaktır ve bundan sonra Volkan ve Asya'nın yakınlaşması olacaktır. Derin ise Asya'dan intikam almak isteyecektir ve yeni planlar yapacaktır. Bugünlük bu kadar. Videomun devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.